Bize göre sahiller halkındır, kiralanamaz. Önüne tel örgü çekilemez. Gökçetepe'de çok güzel bir doğa tabiat parkı var. İzin almadan habersiz bir şekilde girdik. Bir baktık acayip parkurlar var. Bir tarafında oklar atılıyor, bir tarafında böyle kürek çekiliyor. Yani topla bir takım şeyler yapılıyor. Böyle bir 20-25 oyun grubundan oluşan parkurlar var. Ya çok ilgimizi çekti. Bu kamptan kimler yararlanıyor? Bu kamptan isteyen herkes yararlanabilir. Ha, nedense hepsi İmam Hatipli. Yani nedense şimdi biz İmam Hatiplere karşı değiliz ama neden herkes yararlanamıyor halk? Şimdi ben gitsem orada kamp yapabilir miyim? Ya benim çocuklarım gitse kamp yapabilir miyim? Listeler belli. Gökçetepe'deki tabiat kampından sonra hemen yanında Danişment'teki tabiat kampını da bir yine Başakşehir Belediyesi aracılığıyla kiraladılar. Yani TÜGVA kendisi kiralamıyor, belediyeler kiralıyor ama TÜGVA işleticisi oluyor. Son günlerde de biliyorsunuz TÜGVA'nın Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına bile parsellediğini, çeşitli kurumları, kamu kuruluşlarına personel gönderdiğini biliyoruz. Yani biz Genel Başkanımız ne söylüyor sürekli? Liyakat, liyakat. Kim işe girmeli? Kim sınavları kazanırsa. Biz anladık ki sınavları kazanmak çok zor. Yani sınavları ancak TÜGVA'nın listesinden olursan kazanabilirsin. Bununla ilgili daha geniş çaplı, ayrıntılı bilgiler geldikçe açıklayacağız. Ama bölgemizde bu tip yapılanmalar var. Bunlar son derece yanlış. Oraya girişler kolay değil. Bakan falan geldiği zaman olağanüstü önlemler alınıyor ve halkı da bazen orada yapılan konuşmalar, eylemler, söylemler halkı rahatsız edici şekilde, hatta zikirler olduğu söyleniyor. Bunlardan biz son derece rahatsızız. Rahatsızlığımızı zaten dile getirdik. Bölgemizde bu var maalesef.